Kim demiş kediler konuşamaz diye? Biz çünkü konuşabiliyoruz. Yeni sezonda yeni ben geliyorum. Belki ben tatlı olabilirim. Ama yeni sezonda çok iyi şeylerle geliyorum. Aklınızda bulunsun. Yeni sürprizlerle. Bana bulaşmayın yoksa size atarım bir tırmık. Çünkü benim adım Tırmık. Bir tavşandan ancak ne beklenir ki? İşte yeni sezonda bunu göreceksiniz. Yeni sezon başlıyor. Tommy'nin Arkadaşları ikinci sezon. Benim öldüğümü sanıyorlar. Ama yanılıyorlar. Yeni sezonda onlara sürpriz var. Yeni sezon 23 Ağustos'ta başlıyor.